E2D. Y Y Y E2D. E E E E E E E E. Her gün de değişik bir gün geçiyor, zaman durmuyor. Boncuk boncuk damlıyor. Teker teker gidiyor. Her sevdiğim. Ha, ha. Bir türlü geç geçmiyor. Bir anda bomba patlıyor. Yeah, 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 yeah. Bir bakıyorsun kendi evine düşüyor. Ne yapacağım diyorsun, şaşırıyorsun. Benim elimden kayıp gidenlere ben sadece bay bay derim, bay bay derim. Def olup gidin ya. Sizi sevmem ben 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 ben. Sizi sevmem ben. Ha. Yeah, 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 yeah. Şarkılarda toka toka derim. Ben çünkü E2D'yim. Şarkılarda toka toka derim. Ben çünkü E2D'yim. Taka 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 toka dedim ben E2D'yim. He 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 he. Beda beda. Her gün de dehşet bir gün geçiyor, zaman durmuyor. Boncuk boncuk damlıyor. Teker teker gidiyor. He sevdiğim. He he. Bir anda bomba patlıyor. Bir bakıyorsun kendi evine düşüyor. He he ha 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 ha. Yeah yeah yeah. Yeah yeah. Her sevdiğin elinden kayıp giderken ben sadece onlara bay bay dedim. Bay bay dedim. Def olup gidin ya. Ha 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 ha. Yeah yeah yeah.